Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilma. Ey Allah'ım, bizleri bilmediklerimizi öğret ve bizleri dinde anlayışlı kıl diyoruz. Ve inşallah bugünkü e, fıkıh dersimize başlıyoruz arkadaşlar. on ikinci dersimizdeyiz İslam İlmihalinde ve bugünkü konumuz namazlarda rüku konusu. Öncelikle Büyük İslam İlmihalinden namazlarda rüku konusunu, daha sonra da e, dört mezhebin fıkıh kitabından namazlarda rüku konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle Büyük İslam İlmihalinden hep beraber okuyalım. E, nasıl alınmış maddeler halinde? Namazlarda rüku, rüku da bir rükun olduğundan farzdır. Yani şu an biz namazın farzlarını inceliyoruz. Namazın şartlarından olarak kabul ediliyor ve bu farzlarından bir farz olarak kabul ediliyor rüku. Kıraattan sonra eğilerek rükuya varılır. Baş ile arka düz bir istikamette bulunur. Eller dizlere kadar varır. Şöyle ki ayakta namaz kılan kimsenin rükusu için yalnız başını eğmesi yeterli olmaz. Arkasını da eğerek başıyla arkası düz bir çizgi gibi doğru bir şekil almış bulunur. Yani biz buna tam bir rüku diyoruz. Bununla beraber namaz kılan rükuya vardığında tam bu şekilde bulunmazsa bakılır. Eğer o kişi kıyama daha yakın görülürse rükusu sahih değildir. Rüku şekline daha yakın gör, görülürse sahih olur. Demek ki biz bu birinci maddede namazlardaki rükunun bir farz olduğunu ve e, ne zaman rüku yapılmaması gerektiğini, kıraattan sonra eğilerek rüku yapıldığını ve rükunun şeklini öğreniyoruz. Yani baş ile arka düz bir istikamette bulunur şeklinde eller dizlere kadar varır. Tabii ki sadece başını eğen kimsenin, baş, yani bu şekilde sadece başını eğen kimsenin de rükusunun sahih olmayacağını ve o kişinin ayaktaysa eğer yani kıyama yakınsa o zaman onun rükusunun kesinlikle doğru olmadığını da öğrenmiş olduk. Oturduğu halde namaz kılan kimseye bakalım. Oturduğu halde namaz kılan kimse rükuya gidecek. Ne yapacak? Alnı dizleri hizasında olacak derecede arkasını eğecek. Alnı ne olacak? Dizleri hizasında. Yani rüku şeklinde peki kambur olan kimsenin rükusu, kambur olan kimsenin rüku, rüku için başını biraz eğmesi gerekiyor. Kamburluğu, e, o kamburluğu rüku olarak kabul edilmiyor. Geliyoruz imama, rüku halinde yetişen kimsenin durumuna.
İmama rükû halinde yetişen kimse ayakta tekbir alıp daha sonra rükûya gider. Çünkü artık o rükûda yetişmiştir imama. Bu tekbiri rükûya yakın bir şekilde alsa namazı bozulur, imama uymuş sayılmaz. Yani tekbiri alacak, ayakta tekbir alacak. Daha sonra rükûya gidecek. Yani tekbiri rükûya yakın bir şekilde almayacak. İmama henüz rükûdayken yetişip uyarak rükûya varan kimse o rekatı ile imam ile o rekatı imam ile kılmış kabul edilir. Yani ayakta tekbir aldık ve biz rükûda imama yetiştik. Tabii bu sürekli cemaatle namaz kılan erkek kardeşlerimiz için çok daha önemli bir nokta. Ve o şekilde o rekatı imamla kılmış sayılıyor. Ama imam rükûdayken tekbir alıyor. İmam rükûdan kalktıktan sonra rükûya gidiyorsa o rekata yetişmiş sayılmıyor diyoruz. Bunu da inşallah e, yine cemaatle ilgili olan konuda daha teferruatlı bir şekilde inceleyeceğiz. İmama uyan kimse imamdan evvel rüküye gidip daha imam rüküye gitmeden başını kaldırsa bu rükusu yeterli olmaz. Evet, bu noktada önemli. Bu da yine cemaatle alakalı, imamla alakalı. İmamdan evvel rüküye gidiyor. Daha imam rüküye gitmeden de başını kaldırıyor. Bu yeterli kabul edilmiyor. Bu sebeple bunu imamın rükusu esnasında iade etmezse de namazı bozuluyor. İmama uyan bir kimse imamdan evvel rükudan, secdeden başını kaldırırsa hemen rüku ve secdeye geri dönmesi gerekir ki imama muhalefet ortadan kalksın. Bununla ilgili zaten e, hadisler var. Gerçekten çok daha e, şiddetli hadisler var. Bu konuda dikkat edilmesi gerekiyor cemaatle namaz kılındığı zaman. İmama rükuda yetişen kimse iki tekbire muhtaç değildir. Allahu Ekber der, namaza başlar ve rükuya gider. Bu bir e, tekbir ile hem iftitah hem de rüku tekbiri almış olur. İmamlık bahsinde biz bunu tekrar inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Büyük İslam İlmihalinde yüz on üç maddeden, yani yüz sekizden başladığı bu maddelerde rüku konusu işlendi. Yani bir iki maddesi sadece rüku hakkında bildirildi ama daha tafsilatlı bir şekilde rüku konusu anlatılmadı. E, ve burada da bir, iki, üç, dört konu, e, dört maddede de yine cemaatle ve imam konusuyla alakalı e, durumlar işlendi, anlatıldı. Bu Büyük İslam İlmihalindeki bize bir aktarılan şey. Geliyoruz Büyük e, İslam İlmihalinden sonra dört mezhebin fıkıh kitabı Vehbe Zuhayli'nin İslam Ansiklopedisindeki işleniş tarzına, rükûna bakalım. Namazın farzlarının beşincisi rükudur. Yapabilecek güçte olan herkes için bütün namazlarda rüku farzdır. Ne ki mezhep imamları namazın sıhhatini sağlayacak olan rüku miktarı hususunda görüş ayrılığına düşmüşlerdir diyor. Evet, demek ki rükunun miktarı, şekli konusundaki ayrılıkları geliniz tek tek mezhepler üzerinde inceleyelim. Önce Hanefilerle başlıyoruz. Rüku başın eğilmesiyle yapılmış sayılır. Kişi rükuya yakın olacak şekilde eğilirse namazı sahih olur. Rükunun tam şekli sırtla baş ve kuyruk sokumunun aynı seviyeye gelmesi durumunda gerçekleşir. Yani başın eğilmesi ama nedir? Tam şekli sırt, baş ve kuyruk sokumunun da aynı seviyeye gelmesi durumunda. Yani ayakta namaz kılan kişinin rükusu bu şekilde, oturarak namaz kılan kişinin rükusu ise sırtla birlikte başın eğilmesiyle gerçekleşir. Bu kişinin rükusu ancak alnının e, dizlerinin ön kısmına gelmesi halinde tam olarak gerçekleştiğini öğreniyoruz. Şimdi bunlar Hanefilerin e, rüku konusundaki durumu. Geliyoruz Hanbeli mezhebi ne demiş? Ayakta namaz kılan kişinin rükû ellerini dizlerine daya, dayayarak eğilmesiyle meydana gelir. Yani bu kişi ellerini dizlerini daya, dayayacak ve bu şekilde eğilecek ayakta namaz kılan kişi Hanbeli mezhebine göre. Yani bu kişi de orta yaratılışta olan, olan elleri ne uzun ne de kısa olan kişi için, orta yaratılışta olmayan kişi derken yani e, tabii ki farklı olan yaratılışta olan kişiler kastediliyor. Onların mümkün olduğu kadar ellerini dizlerine dayayarak rükuya varmaları ve bu kişilerin rükularının da mükemmel olması için başlarıyla sırtlarını dümdüz aynı hizaya getirmeleri gerekir demiştir Hanbeli mezhebi. Başı, başı sırtına nispetle ne aşağıda ne de yukarıda olacak. Oturarak namaz kılıyorsa bu kişi ne yapacak? Rükuya giderken yüzünü dizlerinin önündeki yere mümkün mertebe yaklaştıracak, yaklaştırarak karşı karşıya getirecek. Yani en yakın bir şekilde yüzüyle dizlerinin önündeki yeri karşılaştıracak. Yani kişi tam rükuya varmış olur der Hanbeli mezhebi. Şafii mezhebi de yine e, herhangi bir engeli olmayan normal yaratılıştaki bir kişiden bahsederek bu kişinin rükusunun en azından eğilmesiyle olacağını ve bir kişinin kuyruk sokumu kısmını alçaltmakla alçaltmadan, başını kaldırmaksızın, göğsünü de ileriye vermeden rükuya gitmesi kastıyla avuçlarını dizlerine dayamasıyla rükusu gerçekleştirilmiş olur der.
Rükunun ise en mükemmel şeklini sırtıyla boynun aynı seviyeye getirmesi halinde gerçekleşeceğini bildirir Şafii mezhebi. Oturarak namaz kılıyorsa bir kişi rükunun en az hali eğilerek alnını dizlerinin ön kısmıyla aynı hizaya getirmesi gerekiyor. En mükemmel yapmak istiyorsa rükusunu eğilerek alnını secde yeriyle aynı hizaya getirecek. Alnını secde yerine temas ettirmeyecek. Maliki mezhebi ise rükuun en az haddi orta uzunluktaki kollara sahip kişinin eğilerek avuçlarını dizlerine yaklaştırmasıdır diyor. Bu durumdaki kişi ellerini değdirdiği takdirde değdiği yerin en azından dizlere yakın olan uyluk başına gelmesi gerekir. Elleri dizlerinin üzerine indirip tutturmak da sırtı da dümdüz hale getirmek rüku için menduptur der. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz e, bu e, okuduğumuz bilgilerde hiç kadın erkek ayrımı yapmadan biz bunları öğrendik. Şimdi ben e, tabii ki gruba da inşallah e, yolladım. Kur'an'ı Anlayalım grubuna yolladım. Arzu eden kardeşlerimiz orada girip inşallah bakabilirler. Fıkıh bölümünde Kur'an'ı Anlayalım e, kanalımızda o şekilde bakabilirler. Orada göndermiş olduğum bazı fetvalar var. Hep beraber okuyalım. Hocam kadınların rükuda sırtlarının erkekler gibi dümdüz olması şart mı sorusu var. Hanefi mezhebi ulemasının kadın için tavsiyesi biraz daha az eğilmek şeklindedir. Diğer alimler ise, ulema ise erkek ve kadın arasında fark olmadığı şeklinde kaydetmişlerdir. Yalnız bunun namazın sıhhati açısından olumsuz bir etkisi yoktur diye fetva verilmiş. Geliyoruz yine e, bir başka soruya. Kadının namaz kılışı farklı mı sorusu. Kadın ve erkeğin namaz kılış şekli farklı mıdır? Özellikle kadının rükusu, secdesi ve oturuşu nasıldır sorusu. Kadınla erkeğin namazı aynıdır. Sadece kadının fıtratı gereği ortaya çıkabilecek bazı farklılıklardan söz edilebilir. Rükuda kadının erkeğe göre daha az eğilmesi, yine tahiyyata otururken daha rahat oturması buna örnek olarak verilir demiş.
Ve yine bir başka e, bilme, e, bir e, paylaşım yapmıştım. Kişi, kılınış bakımından kadınların namazı ile erkeklerin namazı arasında ne gibi farklılıklar vardır sorusu var. Bunu da e, Din İşleri Yüksek Kurulu şu şekilde açıklıyor. Erkeklerle kadınların namaz kılış biçimlerinde bir takım farklılıklar vardır. Bu farklılıklar bazı rivayetlere ve sahabe uygulamasına dayanır diyor. Ya bakın Din İşleri Kurulu bunu bu şekilde söylüyor. Ama biz biraz evvel Büyük İslam İlmihalinde ve yine bir fıkıh ansiklopedisinde bunları bulamamıştık. Evet, namazlarda kadınların erkeklerden ayrıldığı hususları e, bu şekilde açıklamışlar. Din Yüksek İşleri Kurulu'nun fetvası. Kendi başlarına namaz kılacak erkekler ezan okurlar, kamet getirirler. Kadınlar ise ezan okumaz ve kamet getirmez. Bunlar neye göre arkadaşlar? Hanefi'ye göre. Şafilere göre getirir. İftitah başlangıç tekbirini alırken elleri kaldırmak sünnettir. Erkeklerin elleri ni baş parmakları, baş parmaklar kulak yumuşaklarına değecek, yumuşaklıklarına, yumuşaklarına değecek şekilde kaldırılması, kadınların ise el parmaklarının uçları omuzları hizasına gelecek kadar kaldırması konusu. Namazda erkekler ellerini göbeklerinin altına bağlarlar. Sağ ellerini sol elleri üzerine koyup sağ elleriyle sol bileklerini kavrarlar. Kadınlar ise ellerini göğüsleri üzerinde bağlarlar. Sağ ellerini sol elleri üzerine halka yapmaksızın koyarlar. E, erkekler rüku durumunda dizlerini dik, sırtlarını düz tutarlar. Kadınlar ise sırtlarını erkekler gibi düz tutmazlar. Biraz meyilli bulundururlar. Erkekler secdede kollarını ve uyluklarını karınlarından uzak tutarlar ve kollarını yere değdirmezler. Kadınlar ise secdede karınlarını uyluklarına yapıştırıp kollarını yanlarına temas ettirirler diyor. Ve yine tahiyyatta, tahiyyata oturuşta ve secde aralarında erkekler sol ayaklarını sağa doğru yatırarak üzerlerine otururlar ve sağ ayaklarının parmak uçlarını kıbleye doğru dikerler. Kadınlar ise ayaklarını sağ taraflarına yatık bulundurarak yere otururlar şeklinde bilgiler verilmiş. Bunların kaynakları da Serahsi, El-Mabsut, Mergidani, El-Hidaye, İbn Nüceym, El-Bahr, İbn Kutame, El-Mughni şeklinde kaynaklar verilmiş. Bir başka konu arkadaşlar, e, bunu da e, tabii arz eden kardeşlerimiz böyle bir bahis konusu var. Bunu da arz eden kardeşlerimiz <clears throat> e, inceleyebilirler diyoruz. E, namaz rükünlerinde kadın ve erkeklere yönelik farklı hükümler konusunda e, doktor öğretim üyesi Selçuk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nin yapmış olduğu bir araştırma ve bunu ben e, P D F olarak e, gönderdim. E, bunun e, incelenmesi, Arzu ederseniz bunu inceleyip biraz okuyabilir, e, bu konuda bilgi sahibi olabiliriz. Kadınların namazı hakkında setre avret haricinde herhangi bir nas bulunmamasını bir yana, ailelerinizin yanına dönün, onlara dini bilgileri öğretin. Beni namaz kıl, nasıl, beni nasıl namaz kılıyor olarak gördüyseniz öylece namaz kılınız. Namaz vakti geldiğinde içinizden biri ezan okusun, e, yaşlınız da size imam olsun manasını taşıyan hadiste e, bu kadınla erkeğin aynı hükümlere muhatap olduğunu gösteren ve buna rağmen diyor sünni fıkıh mezhepleri çerçevesinde namazın edasına yönelik hükümlere bakılınca e, işte vacip, sünnet veya adabın iliştiğin yani farklılıklar olduğunu görüyoruz diyor. Ve bununla ilgili de mezhepler arasında özellikle bu hükümlere en tafsilatlı bir şekilde genişçe yer veren Hanefilerdir. Hanefilerin incelediğimizde de kadınlar için iftitah tekbiri, kıraat, rüku, secde, oturma, teşehhüd gibi durumlarda erkeklerden farklı hükümler serdedildiğini görüyoruz. Şafii ve Hanbelilerde ise bunlara temas edilmemiş. Malikiler ise diğer üç mezhepten farklı bir bakış açısıyla ayet ve hadislerden yola çıkarak hem hükümleri hem erkek hem de kadınlara şamil olduğunu kabul etmişler. Yani Malikiler dışındaki üç mezhebin görüşlerini bazı rivayetler e, demek ki farklı şekillerde yorumlamışlar ya da farklı içtihatlar olmuş şeklinde böyle bir araştırma var arkadaşlar. Ayet ve hadislere göre kadınla erkeğin namazının arasındaki nasıl farklılıklar var? Ya da mezheplere göre namazın edasına ilişkin kadın ve erkeklere yönelik farklı hükümler konusu. Ya bu mesele işte iftitah tekbirinden tutun böyle işte kıraat, e, ruku ve secde konularına kadar gidiyor. E, tabii e, Hanefi kaynaklarında bu şekilde neden böyle olmuş? Bakın onu Hanefi fukahasına ilişkin dur durumlar. Yani e, kadının secde şeklinin işte ya da işte rukusunun daha derli toplu bir şekilde olması, kalçasını yukarıya kaldırmayacak, karnını yuklarına yapıştırmaması gibi yapıştırması, kollarını erkeklerin yaptığının aksine iki yana açmayarak yere veya ve vücudunun iki yanına birleştirmesi şeklindeki zikredilme konuları, bunların üzerinde e, kaynaklar neden bu şekilde olduğuna dair rivayetler buradaki bu kaynakta yer almış. Arzu eden kardeşlerimiz buradan bunu okuyabilirler. Şöyle bir bakıyorum hızlıca. Evet, mezheplerin görüşlerinin de değerlendirilmesi yapılmış. Yani e, çok da uzun bir P D F değil aslında. E, bunu aslında yani şey yapabiliriz, e, bakabiliriz.
Yani burada arkadaşlar şöyle bir toparlama yapmış. Ben bu son maddeyi, son paragrafı size okumak istiyorum. Yani kadın kadının namazındaki bu rükünlerinin niteliğine dair bütün bu e, anlatılan hükümler, yani bazı hadis ve sahabe sözleri ya da istinad edilmesinden edilmesi bir yana diyor. Bunlarda nakli delilin mevcut olmadığını, Hanefi ve Hanbeli'nin literatüründe işte yer olduğunu ve bu konuda üç mezhebin e, bazı ilkelerden hareketle hüküm verdiklerini gördüğünü ve bu hükümün de daha çok kadının namazına ilişkin farklılıklarının üç mezhepte zikredilen şu esterleha konusu. Yani ne demek esterleha? Kadının tesettürüne daha uygundur ifadesi fakih olanların, yani kadınların namazına dair tesettüre uygunluk ilkesini bir ölçüt olarak aldıklarını gösteriyor. Ve Beyhaki'nin de ifade ettiği gibi diyor, namazda kadınla erkek arasındaki hüküm farklılıkları aslında bu tesettürle alakalı olup bu noktada kadın fakihler tarafından, fukaha tarafından namazda tesettürünü muhafaza etmek için en münasip şekilde hareket etmekle mükellef olarak addediliyor. Yani Hanefi, Şafi ve Hanbeli fukahasının taabbudi, yani ibadete yönelik nitelikli bu mevzuda ağırlıklı olarak bir takım e, bu ölçülerden hareket etmeleri de e, nakli delillerden, yani bunu delil olarak elverişlilik açısından faziletli olan meselelere bunu münasip olarak görmeleri zikredilen bir hüküm ya da bir vücubiyet teşkil etmediğini, fıkhen de mendup olarak o anlayabileceğimizi ortaya koyar diye bir e, yorum yaparak e, bu P D F'i bitiriyoruz. İnşallah e, anlaşılmayan bir yerler varsa Allah'ın izniyle e, dersten e, dersin bitiminde biz bunları müzakere edelim diyeceğiz ve e, velhamdülillahi Rabbil Alemin diyelim, dersimizi bitirelim.